Allah'ın kılıcı olan Halid bin Velid başkumandan iken Hazreti Ömer İbni Hattab onu azletti ve Ebu Übeyde bin Cerrah'ı getirdi.
Allah.
Nameyi verir vermez o kumandan derhal tabi olduğu ki başına koydu. Ey askerler, ben de sizler gibi bir erim. Kumandan değilim. Şimdi ise Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Hazretleri hakka yürüdü.
Allah.
Hazreti Ömer İbni Hattab halife oldu. O ise başınıza falancayı kumandan getirdi.
Allah.
Hepimiz bir, davamız bir, yolumuz bir. Er olaraktan bu davaya hizmet edeceğiz. Buyurun. Dedi ve er olarak çalıştı. Zaferi kazandıktan sonra Medine'ye geliyor. Hazreti Ömer İbni Hattab'ı tek olaraktan ziyaret ediyor ve soruyor. Ya Emir-i Müminin, ben başkumandanım. Neden beni azlettin? Benim hatam nedir? İsyanım nedir? Acaba Kur'an'a karşı mı geldin? Allah'ın Resulüne mi, sünnetlerine mi muhalefet ettin? Hatamı söyle de bileyim. Hatasını bilmek gibi irfan olunmaz.
Allah.
Ömer İbni Hattab radıyallahu anh Hazretleri de ona şu cevabı verdi. İnsanlar sen başkomutan olduğun zaman zafer başkomutan. Halid nerede? Zafer orada. Allah'ın zaferi verdiğini unuttular da bir kul olan Halid'e maliktiler.
Allah.
Birkaç gece zaferi kazandı. İnsanların bütün teveccühü, bütün nazarı, nefis ve şeytan o yola meyillettirdi. Onların kalplerinden Allah'ın zaferini bıraktı, sıktı. İnsanlar zafer yapmış, insanlar kumandanmış gibi düşündüler de onun için seni azzettim. Çünkü hakimiyet kazanma Allah-u Teala'nın takdiriyle olur.
Allah.
Allah senden razı olsun ya emir müminin. Beni çok mesrur etti.
Allah.
Allah razı olsun dedi ve gözyaşını yutamadı. Ey nefis!
Allah.
Neredeyse Ömer İbni Hattab hata yaptı diye beni endişeye düşürdüydüm. Çok doğrudur.